Garsonluk yapıyordum.
Ya BMW M3 mü almaya çalıştın?
Yok oğlum ya, benim öyle salak şeylerim yoktu amına koyayım. Ben aldığıma içiyordum amına koyayım. Turistlerle geziyordum. Para hep ona gidiyordu.
Yarrağı yedik biraz.
Chamber A da açıldı. A da açıldı Chamber. A'ya bak.
Üstü bir dakika üstü.
Arkanıza dikkat edin, ben söyleyeyim de. Tamam, mid. Arka.
Bence buradan
Mit var mı?
Bir düşman kaldı.
Helal, las kardan adam büyük ihtimal.
Kardan adam yapsak sen ne?
Hocam peki bir şey soracağım. Yani kardan adam yapsak sen neydi? Şiveli söylemeyi nasıl becerdin? Onu bir anlat bize.
Konuşsun, konuşsun lan konuşsun.
Konuşur musun Özgür?
Konuş artık.
Oğlum kadın bu yok, nasıl konuş?
Oğlum düzgün silah çekin dalak amına koyayım eli ya. Bir Baki var, bir Marshall var.
Abi bakımı hafife alma.
Sakaryalı gibi konuşabilirim.
Vuramadım.
Amına koydum, benim taktiği bana yapıyor.
Kurt atıyorum, kurt atıyorum.
Ne ona yardım?
Isırdım, ısırdım onu.
Ne ona harbi yardım ya. Ne on can çekişiyor.
Leon kardeşime yardım oğlum. Yatıyoruz yatıyoruz ha.
Kaldı. Tertemiz.
Plante alaydınız amına koyayım, bak geçen elde plant almıyordunuz siz.
Ne varsa Kürtlerde var dayı.
Al sana bir Kürt.
Ay ne yaptınız bugün ya?
Ama burada. Oğlum. Neyse bunlar da Sage yok. Biri illaki mid oynuyor. Ben bir süper dash atayım da vurayım amına koyayım.
Süper de işte süper skater gibi amına.
Süper skater mı? Kanka oyna süper skater gelirse oynadığın parayı direkt veriyor amına koyayım.
Aynen öyle.
Üstüne ekliyorsun. Bak kumarbaz adam kumarbazı nereden biliyor amına koyayım.
Adın yatır.
18. Yok 18 değil. 16 mı?
14.
Harbi mi?
Ulaşa bak amına koyayım, daha çıktı.
Sova'ya 100 vurdum. Mid'de.
Ama bak.
İyi oynuyor, iyi oynuyor.
Bak Allah Allah.
Gel kurt atıyorum.
Var mı biri?
Var biri burada. Flash atıyorum smoke'a. Bir tane daha var orada.
AWP vurdu beni buradan.
Ulti attım.
Sol yakın pusuyor. Oraya girmeyin. Bakisi var, sol yakın pusuyor.
Bakisi var, sol yakın pusuyor, almayın artık amına koyayım. Amanın sikim bakisi var.
Sol sol yakın smoke smoke.
Bakisi, bakisi var, sol yakın. Sol yakın Baki, Baki.
Kaçmış kaçmış. Kaçmış kanka, yabana geliyor.
Hayır sol yakın Baki.
Yok mitte mitte.
Adam bana mı sıkıyordu abi?
Bak.
Kör atıyorum.
Oğlum ben ne alaka? Can var mı? Berkay Bey.
Caner futboldan devam et.
Berkay Bey can. Help eyvallah. Ben istiyorum JT götürüyor amına.
Gel canım.
<laughs>
<laughs> Amına.
Mutfak var.
Irkçı amına koyayım.
Orospu çocuğu aklım gitti.
Burada burada burada. Tamam. Nereye gitti lan? Şurada solda büyük ihtimal.
Ananı satayım bir tane.
Ben vuracaktım ona.
Oğlum Chamber'la nasıl dalga geçtim amına koyayım. Eleman kapattı bilgisayarı büyük ihtimal.
Sol yakın şerif. Sol yakın şerif.
Ama sen pek engelliye benzemiyorsun.
Arka bir. Arka vandal. Sol arka vandal. HS'leri dik. Sol arka dik. Hepsi Cloud dik HS amına koyayım.
<laughs> Ne yapıyorsun abi?
Bıç bıç bıç. Bıç bir can.
Ya bırak ya.
Bir can bir can. Vallahi bir can bıç.
Ace ace.
Nerede oğlum bu?
Bundan da oğlum.
Hani esti de opile oradan esti bir can.
Flash atıyorlar.
Nerede oğlum bu çocuk?
Allah kitap çarpsın bir can.
Nerede?
Buradan bir yerdedir ya.
Dur flash atayım bir bakalım nerede.
Sol yakın vandal vandal.
Çalın iyi.
Çok yaşa abi, çok yaşa.
Çözmüyor çözmüyor.
Ananı sikeyim midde çıktı reload atıyordum. Orospu.
Canı var.
Yok tabii.
Ace'imi de vermedi. Siktim.
Tabii tabii.
İçeride yok.
Eyvah eyvah eyvah.
Bir şey yok, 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 bir şey yok.
Böyle bir şey yok. Tamam oldu.
Oğlum sen niye AWP atıp ulti açtın amına koyayım?
Aa benim AP'm vardı lan kanki, versenize ya.
Gel al al gel. Gel. Lan yanıma gelsene ben de oğlum, ben de nereye gidiyorsun?
Adam AWP'si olduğunu unuttu.
<laughs>
Yakup TV gibi kaldı öyle.
Vallahi amına koyayım.
Çok iyi.
Aha burada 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 sol yakın.
Sağ sol yakın.
Sol yakın.
Sağ sol yakın.
Ananı sikeyim. Eğilir peşinden çık.
Ya oha, Hamit Altın Top gibi vuruyor.
Arka.
O kafa etmedi mi o?
Chamber. One tap'i koydu.
Git vur onu Özgür.
Bomba sende Chamber, bomba sende. Ha.
Oh.
Bombayı al jet kurşunu.
İyi bari.
Vandal alayım diğer el.
<laughs> Al götüne sok bunu kurşunu diye.
Abi ben anlamadım.
Oğlum yapma öyle kalır.
Oy oy.
Oğlum niye smoke ölüyor? Oo.
Alın şunu.
Ben körüm.
Çok pardon.
Nice flash.
<laughs> Kurt atıyorum.
Ulan Leon'la op almış.
Arka arka arka. Sol yakın arka 1 2 3 4 5.
Bir düşman kaldı.
Lan kim çaldı onu? Oha amına.
Oho.
Aldı. Ne diyorsun?
Takıma konuşma ama grup otomatikte <laughs> zaten.
Amına koyayım elim alışmış. Tamam tamam.
0 Feyenoord.
3-1 Feyenoord.
Benim yarrağımı yedi. Aç karnı hem de.
O ilaç mı hocam? İlaç mı sadece?
Pompalı olur içinde.
Amına koyayım, iki kişi, üç kişiler tutuyorlar.
Ay amına koyayım.
Pardon. Sova bir can. Sova bir can, biri burada, biri burada.
Ben şuradan bir yılanlayayım çıtırdan. Buraya çıkıyor bak.
Sova'ya osurun.
Heaven'a çıkıyor.
Elini al. Jet elini uzat Jet. Beni al. Beni al al.
Dalga mı geçiyorsun canım?
Tamam çektik kanka, ultileri bas.
Tamam, daha vermeyelim. Daha tur vermeyelim.
Bak.
Abi bence şuraya çık.
Bak çok garip bir
Bence şuraya çık.
Şuraya mı?
Aynen.
Ben oradan vuramıyorum. Ben agresif pikte daha iyiyim amına koyayım.
Gör.
Vurur. Sen vurursun, ben inanıyorum.
Ben karı gibi cross koyamıyorum. Sen şu oku kır. Muhammed oku kır buradakini.
Ne atıyorum ben de midden. Vay amına koyayım. İyi midir o zaman? Hep sağ, hep sağ.
Üstten gelirse onu da vuracağım.
Hayır gelin.
Oğlum ben kör oldum la Sky. Jet burada. Helal.
Lan böyle bir şey mi
Helal lan.
Tamam.
var? Yukarıda yukarıda üstünde.
İki tane vurdum. Helal oğlum, elinize sağlık.
Hadi kanka, Allah'a emanet.
Fenerbahçe yenilecek zaten 3-1. Geçmiş olsun.
Hayda.
Biz buraya şova gelmedik.
Şimdi gidiyorum şimdi maça. Belki de gol yedik.
Bak.
Hadi bakalım.